Tam aracı kapattığımı söyle bana. Kapalı mı şu an araç?
You know I never will make it by
Bugün buz gibi soğukta doğa bizi sevmese de doğayı diğer modellere göre daha çok seven Hyundai Ioniq ile karşınızdayız. Toyota Prius haricinde doğrudan bir rakibi bulunmayan kompakt hibrit liftback bakalım bize neler sunacak.
without you by my side.
Hyundai Ioniq, Toyota Prius'un aksine oldukça standart görünen bir otomobil. Çevreci kimliğine rağmen kendisi i30 Fastback'e oldukça benziyor ki bu güzel bir şey. Önde Hyundai modellerinde görmeye alıştığımız yüze tamponun altında mavi şeritler eşlik ediyor. Izgaraya konumlanan radar sensörleri dolayısıyla amblemin eğreti durması haricinde burada bir terslik yok. Yandan bakıldığında standart duran Ioniq, arka kısımda aerodinamik yapısını anlatırcasına oldukça sportif ve bence şık görünüyor. Liftback oluşu sayesinde camla birlikte açılan kapak 3-4 kişilik ailelere yetecek kadar bayağı büyük bir hacme sahip. Bir C hatchback ve sedan arasında bir ölçü verebiliriz buraya. Eşik oldukça düşük. Açıklık gördüğünüz üzere çok yüksek. Bu sayede eşya yüklemek oldukça kolay. Burada bir filemiz var ve o fileye bağlı olarak açılan bir kapak var. Burada da ufak eşyalar atabileceğiniz güzel bir saklama alanı daha var. Pandizot benim sevdiğim tarzda katlanır. Bu da esneklik için bir diğer artı puan. Kısacası Ioniq'in bagajı geleneksel Türk ailesine yetip de artacak cinsten bir rakama sahip. Kapak, motor kaputu ve ön aks gibi alüminyumdan yapıldığı için pek ağır değil. Hatta hafif. Bu yüzden kapaması da oldukça kolay.
I still think of you night and day, night and day, and I.
Kabindeki saklama alanları Ioniq'i günlük hayatta yaşaması kolay hale getiriyor. Vites kolu önünde yer alan göz, cüzdan ve telefon, ardındaki bardaklık ise orta boyutta içecekleriniz için ideal. İleri geri ayarlanamayan kol dayama altındaki göz de küçük eşyalar için yeterli. Ayrıca vites konsolunda yolcu koltuğu yanında ince bir göz var. Kapı panelleri pek büyük olmasa da hayat kurtarmaya yetiyor. Kollar üzerindeki cepler ise kullanışlı detaylar. Arka koltuktaki yolcular bu panellere ek olarak kol dayama ve koltuk arkası filelere sahip. Torpido gözü biraz küçük ve aydınlatma yok. 1.82 metrelik genişlik ve yeterli yükseklik sayesinde önde seyahat eden kişiler için olumlu bir alan sunulmuş. Sürüş pozisyonu normalde alçak. Bu da sportif havayı arttırıyor. Ancak elektrikli koltuk ve direksiyon sayesinde optimum sürüş pozisyonunu bulabiliyorsunuz. 2.7 metrelik aks mesafesi benim gibi kısa yolcular için diz mesafesini bayağı iyi, orta boylu kişiler içinse yeterli yapıyor. Fakat eğimli tavan yapısı baş mesafesinden çalmakta. Şaft tünelinin alçak olması da 3. yolcu için olumlu. Isofix noktaları ise çocuk koltuğu entegrasyonunu mümkün kılıyor.
Dışarıda aşırı olmayan tasarım burada da kendini gösteriyor. Aracın hibrit karakterini bu mavi tasarım detaylarıyla görüyorsunuz ki hem şıklığa bir artı puan hem de kabinin canlılığı anlamında güzel bir şey bu. Malzemelere bakarsak üst taraf komple yumuşak malzemelerden oluşuyor. Kapı paneli de genel olarak en azından vücudunuzun temas edeceği yerlerde yumuşak malzeme var. Konsolun alt kısmında sert plastik var ki bu da çok kalitesiz hissettirmiyor. Direksiyon benim araçta en beğendiğim yerlerden birisi çünkü çok yumuşak bir malzemeye sahip. Bu da Ioniq'le uzun yollarınızda canınızın sıkılmaması demektir. Koltuk bu aracın iç mekanının yıldızı bence arkadaşlar. Çünkü ısıtma var, soğutma var. Elektrikli ayarlayabiliyorsunuz. 2 adet hafızası var. Daha ne olsun ama tabii bu ayrıcalık sadece sürücü için geçerli. Aydınlatmalarımız LED genel olarak ama makyaj aynasındaki hem otomatik yanmıyor hem de halojen. Bu bence ufak bir eksi. Park freni ayakla idare edilmesi benim yine canımı sıkan bir detay. Kol dayamamız maalesef ileri geri hareket etmiyor. Sadece açıp kapatabiliyorsunuz. İçinde de fena olmayan da bir göz var. Son olarak araçta az önce saydığım her şey standart donanımda. Ona dahil olmayan bir tek sunroofumuz var. Bu da iç hacmi daha geniş gösteren güzel bir detay. Sadece Elite Plus paketiyle satılan Ioniq'te 8 inç boyutlu bilgi eğlence sistemi ekranı, tam otomatik dijital klima, LED gündüz sürüş farlarına sahip projeksiyon tip ön farlar, 17 inç çaplı jantlar, anahtarsız çalıştırma butonu, ısıtmalı ve soğutmalı koltuk, direksiyon ısıtma gibi donanımlar standart. 8 inç boyutlu ekran hem dokunmatik hem direksiyonun solundaki düğme grubu hem de klima paneli üzerindeki düğme demetinden kontrol edilebiliyor. Çözünürlüğün iyi olduğu ekranın tepkileri ve kullanışlılığı gayet tatminkar. Grafikler biraz arcade kalsa da Ioniq sürücüsünü içine çeken ve kullanımı kolay bir sisteme sahip. 8 hoparlörden oluşan ses sisteminin kalitesi ise fena sayılmaz. Üst kademelerde biraz dağılma söz konusu. Fakat orta şiddette müzik dinlemek çalıştığı zaman içten yanmalı motoru bastırabilecek seviyede. 2 adet USB girişine sahip olan Ioniq'te Bluetooth'un yanı sıra Apple CarPlay ve Android Auto uyumluluğunun sunulması ise olumlu. Ioniq hibrit sistemiyle dikkatinizi çekiyor biliyorum. Ben de ondan bahsedeceğim zaten ama önce aradan çıkaralım genel kriterlerimizi. Boyutlar C segmenti hatch ve sedanlar arasında, yani şehir içi manevralar zor değil. Görüşümüz ön ve yanda güzel, arka çapraz ve arka görüş maalesef bagaj kapağı ve sütun tasarımı dolayısıyla iyi değil. Asistanlarımız işi kurtarıyor. Ön arka sensörler, geri görüş kamerası gayet rahatlatıyor işlemleri park ve manevra konusunda. Konfor önde MacPherson, arkada multilink yani çoklu bağlantılı süspansiyon düzeni olduğu için gayet güzel. Her yerde aracın önünde de arkasında da. Yalıtım konusunda açıkçası benim motor haricinde canımı sıkan bir nokta olmadı diyeyim. Ve yoğun trafik gelmişken hazır hibrit sistemin artılarından ve eksilerinden bahsedeyim. Bir tane eksisi var ama o da kendince bir artı ile geliyor. Küçük bir bataryamız var. Bu yüzden çok fazla kullanamıyorsunuz kendisini sürekli olarak. İyi şekilde şarj etmeniz gerekiyor ama küçük olduğu için batarya ağırlık dezavantajı minimumda. Bu da içten yanmalı motorun kendi tüketiminin de biraz aşağı çekilmesini sağlıyor. Şu an elektrik modunda gidiyorum. Az ileride Avrasya Tüneli var. Orada yokuş aşağı bol bol şarj edeceğim. Şarj etmek demişken akıllıca kullanırsanız kendisini bayağı az yakabiliyorsunuz Ioniq'le ve yolunuzun çoğunu elektrikle gidebiliyorsunuz. Ama onun için gerçekten sakin davranmanız gerekiyor. Takipleri de bu sistemin takibini iki tarafta yapabiliyorsunuz. Bilgi eğlence sistemi ekranı Gösterge paneli. Bunlar da çok verimli, faydalı sistemler. Bu sayede Ioniq'in de verimini arttırabiliyorsunuz. Şehir içinde de 800 kilometre menzile kadar yolunuz var açıkçası. Evet, vites kolumuzu spora alalım. Biraz daha sportif karakterini anlatacağız Ioniq'in çünkü. Kaputun altında diyerek güç ünitesini anlatamıyoruz sadece ama kaputun altında piyasanın en verimli içten yanmalı motoru var. Ona 43 beygirlik bir elektrik motoru eşli. O arkadaş yeri geldiğinde güç aldığı, yeri geldiğinde şarj ettiği bir bataryaya eşli. 1.56 kWh'lik. Tüm bunlar 1.5 tona yaklaşan ağırlığına rağmen Ioniq'i taşımayı başarıyor. Ama harikalar da yaratmıyorlar. Zaten 0-100 hızlanması beklediğimden yavaş. Bu da durumu biraz anlatıyor. Şöyle bir özelliği var Ioniq'in. Piyasada DCT şanzımanla sunulan tek hibrit Ioniq hibrit. CVT'ye göre çok daha güzel bir hissiyat var açıkçası. Yine normal bir DCT şanzımana göre biraz daha fazla duruyor viteslerde ama CVT gibi de rahatsız edici değil bana sorarsanız. Kör nokta uyarı sisteminin hassas olduğunu da bahsedeyim. Bayağı hassas. İki boy vardı neredeyse. Öttü. Neyse biz konumuza dönelim. Şimdi gelelim Ioniq'in sürüş dinamiklerine. Baştan belirteyim, direksiyon tepkileri beklediğimden çok daha iyi ama direksiyonumuz biraz yumuşak. Bu yüzden gazlamadan önce alışmanızı tavsiye ediyorum. Önden tutunma sınırı bayağı yüksek ama kayma biraz ani geliyor. Pek hissettirmeden giriveriyor devreye. Ama kendisini nasıl hissedebilirsiniz? Biraz önce arkada ağırlık olduğu için bataryalardan gelen bir arkadan kayma başlıyor. O size aslında önden kayma sınırına yaklaştığınızı anlatıyor. Arkadan kayma çok yüksek hızlarda olmadığınız sürece can sıkıcı bir durum oluşturmuyor. Ama eğer süratliyseniz stabilite bozulmasına neden olabiliyor. Diyelim ve son olarak frenlere değinelim. Rejeneratif frenleme olduğu için pedala ilk bastığınızda doğrudan maksimum durma kuvveti alamıyorsunuz. Bu yüzden baskılı davranmanız gerekiyor pedal üzerinde. Yani toplarsak Ioniq çevrecilik ve düşük yakıt tüketimi odaklı bir araç ama buna rağmen sportif karakteri de tamamen baştan savmaması ve gerçekten bir miktar özen göstermesi beni açıkçası etkilemeyi başardı. 1.6 GDI motor ve 1.56 kWh'lik batarya özellikle şehir içinde harikalar yaratıyor. Eğer batarya şarjını gösterge paneli üzerinden dikkatlice takip ederseniz 3-4 litre arasında gezmeniz mümkün. Fakat şehirler arasında elektrik desteğinin etkilerini bu kadar iyi göremiyorsunuz. Yine de Ioniq yoğun şehir hayatında özellikle kısa mesafelerde tam bir cep dostu. Tek paket ile satılan Ioniq Elite Plus 137 bin liralık bir etikete sahip. Toyota Prius'un vergi teşviğine rağmen 200 bin lira üzerinde olması Ioniq Hibrit'e ciddi bir avantaj veriyor. Fiyat bareminin segmentteki standart modeller karşısında da rekabetçi olması bir diğer artı. Bagaj kapağı tasarımı dolayısıyla geri görüşünüz çok kısıtlı ve bazı durumlarda neredeyse hiç yok. Bir de açıkçası Ioniq'te ben çok fazla olumsuz özellik bulamadım. Kafamın takıldığı birkaç ergonomik eksi var ki bunların en kötüsü de ayakla çözülen park freni. Elektrik destekli olduğunu anlatırken abartıya kaçmayan Ioniq, verimliliği, kullanışlılığı ve fiyatıyla dizel arayıcılarının aklını çelebilecektir. Şahsen bir aile aracı arıyor olsaydım benim listemin başlarına yerleşirdi Ioniq. Size de öyle olmasında bir sakınca yok. Çünkü hibrit teknolojisi dolum istemediği için gayet standart bir model gibi kullanılabilir.
Elektrik destekli olduğunu anlatırken abartıya kaçmayan Ioniq <laughs> soğuk. Çekmek de yeterli. Ama no. Çok tünel var ya. Bir diğer tek, daha doğrusu üst. <laughs> Ben DCT şanzımandan bahsetmeyi unuttum. Neyse. Yani elektrik motoru desteğiyle öyle tabii ama <clears throat> ya ne yaptım ben? Çok güzel gidiyordu. Her neyse. Yani Ioniq işte ya. <laughs> Neyse tamam, devam ediyorum.